Ben sana el-vasi olan Allah'ı anlatayım. El-vasi olan Allah lütfu bol olandır, lütfu geniş olandır. El-hakim olan Allah subhanahu teala emirleri, kelamı ve bütün işleri hikmetli olandır. El-vedud olan Allah iyi kullarını seven, sevilmeye ve dostluğa hakkıyla layık olandır diyebilmemiz gerekiyor. Eğer bunu yaparsak bu mihvalde imanımız artar. Allah subhanahu teala ile aramızdaki murakabe artacaktır. Allah'ı tanımamız gerekiyor kardeşlerim. Allah'ı hakkıyla tanımak için bir mücadelenin, bir koşturmanın içerisine girmemiz gerekiyor. Allah için bu noktada bir mücadelenin, bir yarışın içine girelim. Allah subhanahu teala'yı tanıyalım. Bu topluma davet, daveti götürürken onlara Rabbimizin azametini, yüceliğini, merhametini, güzelliğini anlatmaya çalışalım. Çünkü bu toplum Allah subhanahu teala'yı tanımıyor. Gerçekten tanımıyor. Yani tanıdığını iddia ediyor olabilir ama hakkıyla tanımıyor. Biz de tanımıyoruz. Bu toplum da tanımıyor. Hal böyle olunca Allah muhafaza hangimizin imanı ilelebet elinde muhafaza edilebilir ki? Hangimiz İslam üzere Allah'a canını teslim edebilir ki? Bütün günahlarına, kusurlarına rağmen. Ne kadar büyük bir nimettir değil mi? Kişinin öldükten sonra ölüm anında Allah'a ve Resulüne iman etmiş bir Müslüman olarak ölmesi ve bu, bu hal, bu ahval üzere Allah'ın huzuruna çıkması. Vallahi bu çok güzel bir şeydir. Vallahi bu çok büyük bir nimettir. Bu yüzden Allah subhanahu teala tanımak için okuyalım. Allah subhanahu teala'nın kelamından, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden feyz alalım. Allah subhanahu teala tanıyalım. Ona olan kulluğumuzda, olan, ona olan imanımızda Allah subhanahu teala'nın yüceliğini, azametini, büyüklüğünü, şanını hem kendi içimizde yüceltelim hem de bu topluma aşılayalım. Bu toplumun fıtratında İslam var. Yüzyıllardır bu topraklarda İslam hakim olmuştur. İfsad edilmiş bir toplum olsa da, bu toplum raydan çıkmış olsa da vallahi bunların fıtratında İslam var. Vallahi bunların e, fıtratında merhamet var. Bundan dolayı Allah subhanahu teala kendisini hakkıyla tanıyan, kendisini hakkıyla yüceltmek için mücadele eden Müslümanlardan olmayı bizlere nasip etsin. Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin.